Arkadaşlar merhaba. Apis Anatolia kanalından Burak ben. VHDL ile FPGA programlama serimizde 44. derste birlikteyiz. Geçen derste, yani 43. derste bizim MICROBLAZE sistemimize bağlı olan AXI GPIO Peripheral üzerinden interrupt kullanaraktan bir uygulama yapmıştık. Neydi? Switch'leri çevirdiğimiz zaman, herhangi bir switch'te hareket olduğu zaman switch'lerin değerlerini NEXYS4 DDR kartındaki LED'lere aktaran bir yazılım geliştirmiştik. İlk defa yazılım geçen ders geliştirdik. Şimdi bir başka eklediğimiz bu sisteme peripheral'ı AXI UARTLITE ile bilgisayarla FPGA arasında haberleşme yapan ve yine AXI GPIO'yu da kullanan bir yazılım geliştirdim. Bunu anlatacağım bu ders. Bir sonraki derste de inşallah Ethernet ile ilgili bir uygulama yaparız. Bunda da UART'ın interrupt'ını kullanacağız. Bize veri geldiği zaman bilgisayardan, HTerm'den onunla ilgili işlemler yapsın. O şekilde. Şimdi nasıl buradan şeye geçiyoruz, yazılım geliştirme Xilinx SDK'ya. Şuradan Launch SDK diyoruz. Exported Location. Yani nereye bir bu hardware export edilmişti? Biz burada ders 43 altında SDK1 diye bir şey oluşturup oraya export etmiştik. Workspace olarak da orayı seçtim. OK dedim. Şimdi Xilinx SDK'yı açıyor. Eclipse tabanlı bir yazılım geliştirme platformuydu. Şimdi burada zaten GPIO ile ilgili bir yazılım geliştirmiştik geçen ders. Şimdi UART ile ilgili geliştirelim. Bakın GPIO Software şurada. Bunun Board Support Package'ı vardı. Bir de bizim zaten bu MicroBlaze'in olduğu hardware kısmı vardı. Şimdi burada sıfırdan bir yeni yazılım projesi geliştirmek için New Application Project diyorum. Buradan proje adı atıyorum, UART Lite Software olsun adı. İşletim sistemi standalone çalışmıştım. Yine standalone çalışacağım. Hardware platform olarak zaten bu geliştirdiğim MicroBlaze Wrapper Hardware Platform 0. Buradan başka şeyler de seçebiliyorum. Xilinx'in şu kartları varsa elimde direkt predefined diyor. ZedBoard varsa şunu seçebilirim. Hiç uğraşmadan direkt bunu seçip yani herhangi bir Vivado'da tasarım yapmadan devam edebilirim. İşlemci MicroBlaze. C dilini kullanacağım. Yeni bir board support package oluştur. Şu olmaz mıydı? Aynı board support package değil mi? Aynısı aslında. Ama yeni oluşturmayı tavsiye ediyordu Xilinx. Çok da sıkıntı değil. Yani yeni bir board support package oluşturuyorum o yüzden. Next diyorum. Hello World. Yine yani bir sadece ekrana Hello World basan bir örnek template projeyle başlatıyorum. Böylece şimdi iki tane yeni proje oluştu burada. Bir tanesi C projesi, uygulama projesi, bir tane de Board Support Package. Her bir workspace'te sadece bir tane hardware platform olmasını tavsiye ediyordu Xilinx. Şimdi buna baktığımızda Aslında şu benim ana döngümün olduğu kod bu. Şimdi ben bunu daha önce geliştirmiştim. Onu açmak istiyorum. Yazmıştım kodunu. Doküman. Şuradan GitHub 44'e koymuştum. Şimdi bunun üzerinden gidelim. Nasıl kodladığımı anlatayım. Bir kere UART benim burada 9600 baud rate olarak tanımlı. Şöyle baktığımızda çünkü Vivado'da o şekilde tanımlamıştık. Şöyle 9600 baud rate. Şimdi geçen dersten de bunu uzunca anlatmıştım. Burada biraz daha hızlı geçeceğim. Benim kullanmak istediğim peripheral'larla ilgili bir driver'lar, yani API dediğimiz Application Peripheral Interface. Bunlar mevcut. Yani bunu sağlıyor bana standalone işletim sistemi seçtiğim zaman. Bu driver'lar üzerinden ben ilgili IP'nin register'larına erişiyorum aslında. Veya onunla ilgili interrupt tanımlarını elde ediyorum. Ve bunlar üzerinden basitçe kodlama yapabiliyorum. Aksi takdirde bu user guide dokümanını açmam gerekiyor. Mesela UARTLITE için açacağım şimdi. Ve oradan kendim o register'lara, pointer'la erişip ne yazılması gerekiyorsa, oradan ne okumam gerekiyorsa onları yapmam gerekiyor. Yani bunun yerine bu hazır driver'lar işimi kolaylaştırıyor. Mesela AXI UARTLITE dokümanını açtığımız zaman burada benim için en kritik olan şey şuradaki, bakın, register space. Yani receive data FIFO buffer'ı var. Bir de transmit buffer var. Status durum register'ı, bir de control register'ı var. İşte 16'lık bir FIFO var diyor. Ondan sonra TX için de 16'lık bir FIFO var diyor. Adresi bu belli. Control register'ında sanırım 4 tane bit, 5 tane bite bakıyor. Gerçi şunlar da reserve'miş. Interrupt enable dediğiniz zaman, o fonksiyonu çağırdığınızda aslında gidiyor. Şuradaki bite 1 yazıyor mesela. Reset TX FIFO, reset RX FIFO. Gidiyor buradaki şeylere 1 yazıyor. Mesela onunla ilgili şuradan bakın, board support package, MICROBLAZE, lib source, şuradan UARTLITE source. Şurada bunun mesela şuna bakalım, low level bu. Burada send byte, receive byte var. Şuraya bakalım. Configure, initialize, reset FIFOs mesela. Reset FIFOs dediğiniz aslında gidip bu ilgili register'daki oraya o biti yazıyor yani. FIFO'ları resetleme şeyini yapıyor aslında. Yani şuraya 1 yazıyor mesela.
Bir de status register'ı var. İşte frame error olur, parity error, overrun error, TX FIFO full, RX FIFO full, TX FIFO empty gibi. Fakat biz bunlar için dediğim gibi driver'lardaki bu fonksiyonları kullanabiliyoruz. Mesela config initialize, sonra send receive var. Send buffer, receive buffer diye farklı bir fonksiyon daha var. Ben burada veri alıp göndermek için şunları kullandım. XUARTLITE send byte direkt bir byte veri gönderiyor. Receive byte'da da gelen byte'ı çekiyor buradan. Şimdi bizim kodumuza dönelim. Xparameters'ta bu MicroBlaze'i tanımladığımdaki işte bu peripheral'ların base adresleri, interrupt ID'leri, bunlar tanımlı. Ben buradan kendim mesela örnek olarak GPIO device ID şu xparameters dosyasında tanımlı. Ben bunun için şöyle bir şey daha tanımlıyorum burada. Daha kolay kullanım için şu uzun isim yerine. İşte UARTLITE için bir device ID tanımladım. Ekstradan, yani bir önceki koddan yerine. Burada da ekstradan bir xuartlite.h tanımladım. Çünkü o peripheral'ı kullanacağım. Şu interrupt controller içinde. Bakın şurada interrupt controller peripheral'ı. Bu exception ile ilgili Xilinx'in bir kütüphanesi. XGPIO'da GPIO'lar için. Burada UARTLITE ile ilgili benim eklediğim UARTLite'in interrupt ID'sini ekledim. Device ID'sini ekledim. Başka da mesela GPIO bu peripheral'lara da bir instance olarak Xilinx'in tanımladığı şeyler üzerinden erişiyordum. Mesela XGPIO ve XINTG'yi geçen ders tanımlamıştık. Bu derste de XUARTLITE veri tipinde UARTLITE isminde bir instance tanımlıyorum. Bundan sonra ben bütün işlemlerimi bakın bu UARTLITE üzerinden gerçekleştireceğim. Bakın hep UARTLite'ın şu şekilde bununla mesela enable interrupt. Aslında enable interrupt dediğiniz gidiyor işte şuradaki şu bite 1 yazıyor. Tamam. Mesela şu dördüncü bite 1 yazıyor. Bunu buradan kopyalayayım. Bizim Eclipse'deki Hello World'e yazalım. Kaydedelim. Evet, ilk olarak burada biz ne yapıyoruz? Mesela ne yapmaya çalıştığımı söyleyeyim. Bilgisayardan bir byte geldiği zaman bunu alıp LED'lere yazacağım. Bir değil de 2 byte olarak düşündüm. Çünkü 16 tane LED var, 16 tane switch var. Bilgisayardan 2 byte geldiği zaman LED'lere bunu yazacağım. Ve aynı zamanda switch'lerdeki, yani 16 tane switch'teki değeri de 2 byte olarak bilgisayara göndereceğim. Yapmak istediğim şey bu. Bunu fakat interrupt'la yapmaya çalışacağım. UARTLite'in interrupt'ıyla. Şöyle byte count diye bir U8 veri tipinde, yani unsigned char demek bu. Bir veri tanımladım. Yani bu 0 ya da 1 oluyor. İşte byte count 1 olduğu zaman ona göre 2 byte gelmiştir demek sıfırla. Şu LED ve switch'lerin değerleri zaten. İşte GPIO ile ilgili geçen dersteki aynı fonksiyonlar. Initialize ediyorum.
İşte birinci kanal switchler için, ikinci kanal ledler için input output olarak ayarladım. Şimdi UART Lite'ı da initialize ediyorum. Aslında UART Lite şeyini, bu instance'ı şu device ID'deki yere bağlıyorum aslında. Yaptığım bu. Yani sıfırıncı device olarak şu UART Lite. Bir tane daha UART Lite olsaydı onun device ID'si 1 olacaktı. Onu da atıyorum UART Lite 2 gibi başka bir şeye bağlayacaktım. UART Lite'ın interrupt'ını enable et. Bakın girdiğiniz zaman aslında base adresini control register offset'ine git enable interrupt yaz. Enable interrupt yaz dediği de zaten işte şu dördüncü bite 1 yazması oluyor. Şuradaki. Şu şekilde. İşte bunun için hazır fonksiyon tanımlamış size Xilinx zaten. Yine buradaki kodu neye göre yazdın derseniz şuradaki MSS'e girdiğiniz zaman Board Support Package'da şurada tanımlı olan MSS dosyasına çift tıkladığınızda burası açılır. Şuradan Peripheral Driver'lar der. Oradan AXI UART Lite'ın Import Example deyip Examples Directory dediğinizde burada bakın örnek uygulamalar var. Ben de buralardan faydalandım zaten. Sıfırdan kendim ya şu register'a şunu yazayım, şu şekilde yazayım diye uğraşmadım. Bir send handler tanımlıyorum interrupt için. Bir de receive handler tanımladım. Bu fonksiyonları da tanımladım aşağıda. Sonra bu connect ediyorsunuz. Yani interrupt controller'ın işte şu UART Lite interrupt ID. Bakın kaç numara bu? Şu tanımlı. Bu da kaç? O da bu. O da kaç? 2. Bakın 0, 1, 2. Yani şu GPIO'nunkiydi. Bakın GPIO interrupt'ıydı. Şu da UART Lite'ın interrupt'ı. Yani 0, 1, 2, 3. 2 numara bizim UART Lite'ın interrupt'ı. O şekilde X parameters'ta tanımla bakın. Ben de bunu bu şekilde bağladım. Bu ID'yi git şu X UART Lite interrupt handler'a bağla. Bu da zaten bir receive bir de send handler var. Gönderilen veriler için bir aksiyon almayacağım. Fakat bana bir receive, yani bir veri geldiği zaman o zaman bir interrupt flag'imi 1 yapacağım yine. Flag tabanlı bir infinite loop'un içinde, sonsuz döngünün içerisinde işlemlerimi gerçekleştireceğim. Bu şekilde initialization'larımı tamamladıktan sonra hem GPIO için hem interrupt controller için hem de UART Lite için. Bu şekilde tamamladıktan sonra yine bir sonsuz döngü yazdım. Eğer bir interrupt oluştuysa interrupt bayrağını sıfıra çek. Byte count sıfırsa, yani gelen ilk byte'sa o zaman receive buffer'ın, yani bir receive buffer tanımladım şöyle.
2 byte'lık bir de send buffer tanımladım. Receive buffer'ın sıfırıncısına receive byte. Gelen byte'ı al. Byte count'ı 1 arttır. Tekrar veri geldiğinde byte count 0 değil de 1 olduğu için buraya gelecek. Receive buffer'ın birincisine ise yeni geleni yaz. Byte count'ı 0'la LED değerine neyi yazacağım? Yani gelenleri yazacaktım. Receive buffer 0, yani ilk geleni sola 8 shift ediyorum. Çünkü bunu most, yani önce most significant bit geldi, most significant byte geldi diye yorumladım. Tam tersi de yorumlayabilirdim. Gereksinimle alakalı bir şey. Ben öyle yorumladım. İlk geleni sola 8 bit shift ediyorum. Ve bunu da sonradan gelen ikinci gelenle topladığım zaman, yani ikinci gelen bu 8 bitte duruyor. İlk gelen bu 8 bitte, direkt ledlere o şekilde yazacağım. O da XGPIO discrete write. Aslında şu fonksiyonu çağırdım. Şu değeri yaz. Switch'in değerini oku butondaki channel'dan. Send buffer'ın sıfırıncısına switch'i okudum ya şimdi. Mesela bu üstteki switch'in 8 tane sağa shift ettiğim zaman, tamam mı? Send buffer 0'a bunu yazmış oldum. Yani niye 8 tane sağa shift ettim aslında? Yani bu 16 bit ya benim switch'im. Şu ilk 8 bit, şu da ikinci 8 bit byte byte göndereceğim. Send byte kullanacağım için. Şunu nasıl göndereceğim? Sağa 8 bit shift ediyorum. Onu 0'a yaz dedim. Bakın birinciye de mod 256 al dedim. Yani mod 256 al demek de aslında şu üst kısmı sıfırla alt 8 bitte, çünkü 258 256'dır. Onu da send buffer 1'e al. Ya ben bu kısmı anlamadım diyorsanız bu işte mantıksal devre tasarımı, logic design dediğimiz dersleri ya almamışsınızdır ya da aldıysanız da unutmuşsunuzdur. Yani dediğim gibi daha çok FPGA, bu yaptığım işlemler çok yani yazılımdan ziyade yine FPGA mantığıyla yazılmış bir kod. Eminim burada yazılımcı arkadaşlar beni dinleyen, ya bu böyle yazılmaz, şöyle çok daha kolay yazılırdı diyebilirler. Zaten ben bakın low level bir şey kullanıyorum, fonksiyon. Yani alt seviye. Aslında şurada bakın send, receive, send buffer, receive buffer gibi fonksiyonlar var. Ben gittim low level kullandım. Çünkü benim beynimin çalışma şeyi daha çok FPGA tabanlı olduğu için burada da biraz FPGA gibi düşünerek kodladım. Daha böyle basit fonksiyonları kullanmak istedim. Eminim ki dediğim gibi yazılımcı arkadaşlar, gömülü yazılımcı arkadaşlar veya hatta bu MicroBlaze veya Zynq üzerinde kodlama yaptılarsa, bu periferalları kullandılarsa ya böyle kod mu yazılır diyebilirler. Ben bu konuda iddialı değilim zaten. Hani sadece çalıştığını örnek olarak göstermek istiyorum. Onu da söyleyeyim yani, hani yorum olarak şey demeyin. Böyle kod mu yazılır, hani yanlış gösteriyorsun diye. Hani yanlış mı, doğru çalışıyorsa doğrudur. O ayrı bir şey de. Hani ben böyle yoğurt yiyorum diyeyim.
Switch değerlerini aldıktan sonra da bakın AXI UARTLITE send kullandım burada. Send byte değil de send kullandım. Biraz daha high level bir fonksiyon kullandım. Burada da bir buffer'ı gösteriyorsunuz ve kaç byte göndereceğinizi söylüyorsunuz. Send buffer 2 byte gönder. Bakın böyle. Tamam. Şimdi FPGA'me gücümü verdim. FPGA'yı programlayalım. Şuradan program FPGA diyorum. Yani Microblaze'i de anlatmak istedim bu seride. Çünkü FPGA'nin içerisinde kullanılan bir işlemci. Aslında adı VHDL FPGA programlama serinin. Fakat bunu da anlatmak istedim. O yüzden birazcık da olsa C kodu yazıyorum. Hani hem birçok arkadaş belki de iş yerinde veya öğrencilik hayatında iki kısmı da kodlamak zorunda olabilir. Şimdi programlandı FPGA. Şimdi ben bunu debug edeceğim. Nasıl debug ediyorduk? Mesela şöyle şuraya bir debug işareti koyalım. Ondan sonra yazılımım şurada. Sağ tuşa basıyorum. Debug as, debug configurations dedim. Bu GPIO için olan. Ben şimdi UARTLITE için yeni oluşturdum. Okey. Debug diyelim direkt. Debug dedim. Yes diyelim. Şeyimi de bağlayayım bilgisayara. Bilgisayardan veri göndermem lazım çünkü. Başladı. Tamam mı? Şimdi mesela switch'leri şöyle yapayım. Mesela 3 7 F olsun mesela. F. Hatta evet. 1F olsun. 1F olarak yani ilk 5 biti yukarı çıkardım switchlerde. Dolayısıyla 0 0 1 F gibi bir şey gelmesini bekleyeceğim bilgisayara. Ben buradan da 2 byte göndereceğim. Göndereceğim 2 byte de mesela FF00 olsun. Böylece ne olacak? FF yani üst 8 bit hepsi yanacak ledlerin, alt 8 bitte sönük kalacak. Böyle bir şey yapalım. Run dedim buradan. Neyse şurada duruyor int connect derken. Aslında durmamasını istiyorum. Sorun değil. Çalışıyor. Ben buradan ne göndereceğim dedim. FF00. Şöyle şeyimi de alayım. FPGA kartım NEXYS4 DDR'ı. Buradan Enter'a basacağım. İnşallah çalışır. Bastım. Bakın debug'da durdu. Interrupt flag oluştu şurada. Devam et dedim. Onu kaldıralım şimdi. Şimdi 2 byte gönderdim. Interrupt flag'de durduğum için onu algılayamadı. O yüzden tekrar FF yollayalım. Bir daha yollayalım. 0 0. Tamam. Şimdi bu debug dediğiniz zaman işlemciyi durdurduğunuz için bu peripheral'daki şeyleri çekememiş olabilir. Biz tekrardan FF 0 0 yollayalım. Gönder diyelim.
Şey bozuldu ya, buffer. 00 dedim. 3 byte geldi. Şu an düzgün çalışmıyor gözüküyor. Ya sistemi resetleyip tekrardan göndereceğim. Ya da bir koda bir bakmam lazım. Nerede sıkıntı var diye bir bakalım. Böyle çalışmaması lazım. Bu debug bizi şey yapmış olabilir. Şuraya biz ya hiç debug koymayalım. Bir tekrardan resetleyelim sistemi. Bunu da şuradan Pro'ya basıyorum. Kartta. Tekrar programlayalım. Program yok. Tabii bir de şey, bunun baud rate'ini de düzgün ayarlamadım ya. Sıkıntı o. 9600. Sıkıntı buydu ya. 9600'dü bizim peripheral'ımız. Fakat orada 115-200 default açılmış. Ben onu değiştirmedim. Şöyle göstereyim. Şurada 9600. Tamam, şimdi tekrardan FPGA'yı programladım. Done yandı. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Tamam, baud rate yanlış algıladı. Dolayısıyla hani hep 0 gelmiş gibi gördü. Şimdi mesela tekrardan FF 00 bana 00 1F gelmesini bekliyorum. Evet, 00 1F geldi. FF 00'da yanmış oldu. Tamam. Deminki şeyin sebebi de dediğim gibi baud rate'i yanlış ayarlamışım. O yüzden oldu. Mesela başka bir şey gönderelim. Örneğin ne gönderelim? Switch'in değerlerini değiştirelim. Mesela switch şu yukarıdan sadece bir tane led yansın. Bana ne gelecek o zaman? 8000 gelecek. 8001 gelsin mesela. Biz de ne gönderelim? Atıyorum AA 55 gönderelim. Böyle bir aralıklarla yansın ledler. Evet, 8001 geldi. Bu da AA 55 geldi. 0000 gönderelim. Sönsün hepsi. Hepsi söndü. Bana yine 8001. Yine 00 FFFF yollayalım. FFFF. Bütün ledler yandı. Bana da switchlerin değeri olan sıfırlar gelmiş oldu. Böylece doğru çalışıyor sistemim. Şöyle tek tek de yollayabiliriz. Hatta yine bir debug koyalım mesela. Interrupt'a girdiğini görelim. Mesela AA gönderdim. Bakın interrupt'a girdi. Tamam. Şimdi bir de BB gönderelim. Yine interrupt'a girdi. Run dediğimde ledlerin yanması lazım. Farklı şekilde. Evet, AA, BB şeklinde yandı.
Böylece UART Lite'la da bir software, yani yazılım projesi geliştirmiş olduk Microblaze'de ve çalıştığını gördük. AXI GPIO'yu kullandık. Ayrıca UART Lite'ın interrupt'ını da girdiğini ve interrupt'la bir uygulama geliştirdik. Dediğim gibi çok iddialı değilim bu konuda. Sadece çalışacak kadar yazdım. Daha iyi bir şekilde de yazılabiliyordur bu fonksiyonlar. O konuda siz kendi hayal gücünüzü kullanabilirsiniz ve daha iyi kodlar yazabilirsiniz burada. Ben biraz daha low level mantığıyla düşünüyorum. Tamam, bunu da bitirmiş olduk böylece. Hani bu uygulamayı da yaptık. İnşallah bir sonraki derste de Ethernet ile ilgili bir uygulama yapalım. Sonra da artık Microblaze'de bir kendimiz custom IP denilen, yani bizim VHDL kodunu yazdığımız bir peripheral geliştiririz. AXI 4, AXI 4 arayüze sahip. Ve onunla da böyle C kodundan haberleşip ona da bir şeyler yaptırırız. Böylece MICROBLAZE serisini de bitirmiş oluruz. Şunu da kapatalım. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.